Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi üç Türkiye Rally Şampiyonası ikinci yarışı Beyda İnt Yapı kırk yedinci Yeşil Bursa Rallisi on dokuz yirmi bir Mayıs tarihlerinde Aykırı Ipex Bursa Büyükşehir Belediyesi, Aloft Hotel Bursa, İnallar ve Özhan katkılarıyla Bursa Otomobil Sporları Spor Kulübü Bosek tarafından düzenlendi. F on Racing Team geçen yıl olduğu gibi bu yılda teknik servis için G P Garage My Team'i tercih etti. Uğur Soylu Şener Güray ikilisi günün ilk etabında altıncı zamanı yaptılar. Günün ikinci etabı olan on dokuz Mayıs'ta ise performanslarını artıran ekip etabı beşinci sırada tamamladı. Günün üçüncü etabı sekiz milimetrede Uğur Soylu iyice asfalta ve otomobiline adapte oldu ve performansını artırarak etabı dördüncü sırada tamamladı.
Evet, sağ beş komple gir. Hemen sol sekiz kes. kırk. Sol beş. Hemen sağ sekiz.
Gün ortası serviste genel klasman beşinci sırada girdi. F on Racing Team pilotları Uğur Soylu Şener Güray günün ikinci bölümüne kontrollü başladılar. Günün dördüncü etabını dördüncü sırada tamamladılar. Rally'nin beşinci etabında Soylu Şener ikilisi beşinci olarak finişe ulaştılar.
Sol altı otuz.
Günün son etabında ise bir kez daha etabı beşinci olarak tamamlayan Uğur Soylu Şener Güray gün sonunda genel klasman beşincisi oldular.
elli. Sağ beş. Into sol üç. Siyah kayar. elli var. Hemen elli geliyor. Çok geç sol bir U. kırk tırman.
F on Racing Team pilotları Uğur Soylu Şener Güray rally'nin ikinci gününe tempolu başladılar. Günün ilk etabı olan Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde üçüncü zamanı yaparak güne iyi bir başlangıç yaptılar.
Rally'nin sekizinci etabı Bosek'te ise Uğur Soylu Şener Güray etapta bir kayma sorunu yaşadılar ve burada yirmi yedi saniye kaybederek etabı yedinci sırada tamamladılar. Gün ortası servisle genel klasman dördüncüsü olarak girdiler. Öğleden sonra aynı etapları birer kez daha geçen Uğur Soylu Şener Güray ikilisi başarılı sonuçlara imza attılar.
Into sol üç. Siyah kayar. elli var. Hemen elli geliyor. Çok geç sol.
Rally'nin dokuzuncu etabında üçüncü zamanı yaptılar. Rally'nin son Power Stage etabında ise yağmura yakalandılar ve bu etabı temkinli geçerek dokuzuncu sırada finish gördüler. Rally sonunda genel klasman dördüncülüğünü elde eden Uğur Soylu Şener Güray sınıf üçte de üçüncülüğü elde etti.
kırk tırmanıyoruz. Hadi abi bravo. Bariyerle sağ iki uzun. Sağ iki uzun. yirmi. Sol altı kes.
Bu yıl ilk kez düzenlenen Master kategoride ise birinciliği Uğur Soylu kazandı. Uğur Soylu'nun önceki yıl performanslarına yakın bir yarış çıkarttığını düşünüyoruz ve başarılı geçen yarış sonrası keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik.
Yanımda Uğur Soylu ve yardımcı pilotu Şener Güray var. Biz dışarıdan çok hoşumuza gitti. Eskisi gibi önümüzden geçtiniz. Sizin duygularınızı alabilir miyim?
Bizim için bu yarış evet bir basamak oldu. Biraz daha kendimizi bulduk.
Evet.
E, biliyorsunuz iki sene önce kaza yapmıştım.
Evet.
E, onun tabii etkileri var hala hazırda. Şu anda onu yavaş yavaş atıyoruz ama tabii yine de eskisi gibi olamadık. Eskişehir'de biraz daha iyi olmaya çalışacağız.
Evet.
Bunun için devamlı çalışıyoruz. E, bu yarışta güzel, bayağı yaşadık bütün yağmur, sıcaklık, işte lastikler.
Evet. Yağmur da son dakika değil mi?
Evet, lastiklerimizi çok denedik. Bir hata lastik seçimi yaptık dün.
Evet.
Onun üstüne gitmeyi öğrendik. Yine ayarlarla uğraşıyoruz. Bu otomobil çok zor gerçekten. Mühendislik harikası.
Evet.
Devamlı uğraşıyoruz. Ama eskiye doğru gidiyoruz yani.
Ya mesela Evo ile yarışırken elini daha oturtabiliyordun Evo. Biraz daha basit galiba değil mi?
Evet.
Alışma anlamında.
Yo, Evo dört kapılı ve uzun bir otomobil.
Evet.
Skoda R beş ise daha kısa bir otomobil.
Evet.
Tepkileri çok daha çabuk diyeyim.
Çabuk, evet.
Çabuk. Buna alışmak çok zor. Genç pilotlarımız biraz daha <laughs> rahat kullanıyorlar. Ben biraz daha zorlanıyorum tabii. Elimden geleni yapıyorum. Masters'ta yine birinci olduk. Genel klasmanda dördüncü olduk. Kendi grubumuzda üçüncü olduk. Elimizden geleni yapıyoruz.
Bence hafta sonunu iyi kapattık bence.
Evet, kaza bela olmasın.
Kesinlikle.
E, tek hedefimiz bu ve devamlı kendimizi geliştirmek. E, Şener'le bir uyum uğraşıyoruz.
Evet.
Yeni not sistemine geçtik. Her şeye geçtik yeniden. O yüzden devamlı çalışmak zorundayız.
Harika. Evet, bu noktada sana sorayım. Ee, senin için nasıl geçti hafta sonu?
Bizim için bu yarış iyi geçti. Şartlar biraz zorluydu. Bizim de arabanın içindeki uyumumuz önceki yarışlara göre çok daha iyi. Geliştiriyoruz kendimizi.
Yani lastik seçimi etaplardaki hava durumundan dolayı biraz zor oldu. Bazı etaplarda yağmur yağıyor, bazı etaplar kuru, e, sınırlı lastik sayımız var. O yüzden onlarda biraz zorlandık ama genel olarak zamanlarımız ve keyfimiz yerindeydi.
İyiydi.
Bir sonraki yarışa da işte testimizi yapacağız tekrardan. Arabanın ayarları vesaire.
Asfalt testi yapacaksınız herhalde.
Evet, yapacağız kesinlikle.
Tamam.
Daha iyi hazırlanmaya çalışıyoruz. Daha iyi olacak.